Merhaba arkadaşlar, Antalya'dan sevgiler, selamlar. Arabamız hazır, artık yola çıkma zamanı. İstikametimiz Şerefli Koçhisar, Allah izin verirse. Durumlar bizden böyle. Ben şimdi böyle oturuyorum. Kıymalı pide verdim kedilerime. Ama benim kedi yemedi, bu kedi yedi arkadaşlar. Ağzını bile sürmedi, çekti gitti, bir dokundu. İşte böyle oturuyorum şimdi arkadaşlar. Canlarım, durumlar böyle bizde. Bahçemizde oturuyorum. Eşim çay yapıyor. En son onu getirecek. Bütün malzemeleri çektik yine. Yine bir, bir sürü malzeme çektik. Sanki mübarek Almanya'dan geliyoruz ya da Almanya'ya gidiyoruz gibi bir durumlar var. Ya iki gündür çeke çeke bitiremedik. Ben orada hiç elimi sürmem dedim vallahi. Bu ne ya, yoruldum dedim. Tamam hanım, sen hiç karışma diyor. Garajımızda böyle duruyor arkadaşlar arabamız. Serin serin. Durumlar böyle işte. Hayırlı gidip hayırlı gelelim canlarım. Orada benim şey yok, internet yok. Telefon internetiyle olduğu kadar halledeceğim, halletmeye çalışacağım. Durumlar bizden böyle Allah'ın izniyle. İşte böyle canlarım. Sizlere sevgiler, selamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Yolda ya da Koçhisar'da görüşürüz. Duruma bağlı.